Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle bu kaydırağa bineceğiz.
Evet arkadaşlar, Umay'la beraber Prenses Taçlı Kaydırağa bineceğim.
Evet.
Hadi başlayalım.
Şunların tutunmalısı.
Nereden ben?
Annemin yanına gidelim mi? Annemin yanına gidelim mi?
Merdivenlerden şuradan çıkabilir miyim ben?
Annemin yanına gidelim mi?
Hadi buradan çıkalım. Ama ben tek elimle çıkamam Umay.
Kapı
Tek elim. Sen oradan çık, ben şuradan çıkayım. Ben buradan çıkayım çünkü tek elimde kamera olduğu için iplerden çıkamam arkadaşlar. Çünkü ipler zaten çok oynadığı için. Allah, burası da tavuk kümesi gibi küçücükmüş. <laughs> Sığamadım. Allah, düşüyordum. <laughs> Umay düşüyordum. Neredesin? Çıktın mı? Tamam, ben de geliyorum buradan. Burada gördüğünüz gibi fileler var. Filelerden çıkıyoruz. Dur anneciğim. Aşağı inme, yukarı çıkacağız. Ben buradan çıktım. Burası birazcık kolaymış arkadaşlar. Burada da bir kaydırak var. Ama biz dönen kaydırağa bineceğiz. Haydi anneciğim çık. Ama burası benim boyum yetişmiyor. Çok dar burası, küçücük. Ben kocamanım. Sığmıyorum. Ama burası bayağı sağlammış. Bu ipler beni taşıyor. Bekle.
Tren yapalım.
Tren mi yapalım? Önce sen kay bence.
Hayır, tren. Ben öndeyim.
Sen kay, ben sana şuradan bakayım.
Hayır anne ya. Peki ben de.
Dur şu çocuk kaysın, kay hadi sen.
Ay, tren yapalım, tren.
Tamam hadi tren yapalım. Bekle. Bekle.
Tamam.
Umay bekle, dur. Dur, ayaklarım sığmıyor. Dur. <laughs> Düştü. Kay ya, sığmadım Umay, kocamanım ben, nasıl sığacağım buraya?
Bir daha.
Hadi bir daha deneyelim.
Çok komik.
<laughs>
Yere yatma.
Bu sefer buradan çıkacağım.
Hayır, ben buradan.
Tamam, sen de çık. Sen de çık.
İkimiz buradan.
Hadi.
Ben çıkayım sonra
Çık bakalım.
Ha, buradan beraber çıkmış oluruz.
Evet. Anam Umay'cım düşüyorum. <laughs> Tavuk kümesi gibi.
Ne?
Tavuk kümesi gibi. Küçücük. Kocamanım ben. Hadi tamam. Çık bakalım. Burası birazcık kolay arkadaşlar. Benim boyum da yetiyor. Şöyle.
Senin boyun.
Burada yetiyor ama diğer tarafta yetmiyor. Diğer taraf küçük. Bak buradan çıktık.
Daha küçük.
Evet, burası küçük. Şuradan arkadaşlar çıktım. Şimdi sıra burada. Ah kafam Umay, bak kafamı vurdum. Ay kafam şişecek. Kafam çok ağrıdı. Çıkalım. Kafalar iyi ki kırılmadı.
Bekle. Geldim. Yine tren mi?
Bu sefer sen önde.
Senin önde olman lazım. Senin önde olman lazım. Kafam değecek yine, çok küçük. Umay dikkat et. Sıkı tutun, aşağı uçma. Diğeri gibi. Bak ayaklarımla tutuyorum. <laughs> Düştük ya. Düştük Umay. Ay çok yoruldum. Çok yoruldum Umay'cığım. Ay kaydırağımız arkadaşlar böyle ama gerçekten çok eğlenceli.